Selamünaleyküm sevgili izleyiciler. Haşr suresi altıncı bölümümüzde devam ediyoruz. on bir ve on yedinci ayetlerin tefsiri. Nadir oğullarıyla gizli gizli bir haberleşip Hazreti Peygamber ve ashabına karşı direnmeleri için onlara yardım vaadinde bulunan münafıkların sonuçsuz kalan girişimlerine ve bu iki grubun zaaflarına değinilerek Hazreti Peygamber'in ve Müslümanların maneviyatı yükseltilmekte, aynı zamanda dolaylı bir üslupla müminleri karakter bozukluğuna yol açan bu tür davranışlardan sakındırılmaktadır. Surenin başından bu kümenin sonuna kadarki kısmının Beni Nadir'in sürgün edilmesi olayının bitiminden sonra nazil olduğu anlaşılmaktadır. Burada şimdiki veya geniş zaman kullanılmış olması Kur'an'da benzerlerine rastlanan bir üslup olup bu ayetlerin olaydan önce inmiş olduğunu göstermez. Bununla birlikte bu kısmın münafıkların gizli muhaberelerini Resulullah'a bildirmek üzere olay sırasında inmiş olması da ihtimal dışı değildir. Elmalı özellikle şimdiki zaman kullanılmasından hareketle bu ihtimali tercih etmektedir. Öte yandan özellikle on bir ve on ikinci ayetlerde yer alan şart cümleleri dolayısıyla hatıra gelebilecek sorulara cevap olmak üzere birçok müfessirin belirttiği üzere burada birebir müeyyen, muayyen bir olayın tasvirinden çok münafıkların ve sözlerine sadakat göstermeyen Yahudilerin karakter yapılarıyla ilgili genel bir anlatımın söz konusu olduğu da göz ardı edilmemelidir. Yandaşlar diye çevirdiğimiz iki, on birinci ayetteki ihvan kardeşler kelimesinin inkar eden sıfatıyla birlikte kullanılmış olması münafıklarla Yahudilerin bazı inançlarda kesiştiklerini göstermektedir. Buna göre ehli kitaptan inkarcı yandaşları diye çevrilen ifade bu iki kesimin Hazreti Muhammed'in peygamberliğini inkar hususunda birleştiklerini belirtmektedir. on ikinci ayetin son cümlesinden on beşinci ayetin sonuna kadar özne ve tümleç olarak yer alan onlar zamirleriyle Yahudilerin ve bunlarla işbirliği yapmasa, yapmaya kalkışan münafıkların birlikte kastedilmiş olması muhtemeldir. Fakat bu kısmındaki tasvir Yahudilerin durumunu da uygun düşmektedir.
on üçüncü ayette onların Allah'tan çok Müslümanlardan korktuğu belirtilirken yüreklerinde kaydının konması bazı müfessirlerce bu konuda da iki yüzlü davrandıklarına delalet bulunduğu şeklinde yorumlanmıştır. Buna göre anlam şöyle olmaktadır. Onlar derin bir Allah korkusu taşıdıkları izlemi verirler. Halbuki gerçekte sizden korkmaktadırlar. Fakat bu cümleyi onlar kendilerine cesur görüntüsü veren kimseler oldukları için size karşı taşıdıkları korkuları gizlerler. Ama yüreklerinde size karşı büyük bir korku taşımaktadırlar şeklinde yorumlamak da mümkündür. Ayetin sonunda anlayışı kıt bir topluluk olduklarının ifade edildiği göz önüne alınırsa asıl maksadın söz konusu kimselerin Allah'tan çok insanlardan korktuklarını hatırlatıp müminlerden kısa vadede gelebilecek zararı hesap ettikleri halde ileride Allah'ın kendilerine vereceği cezayı göz ardı etme basiretsizliklerini eleştirmek olduğu söylenebilir. Evet sevgili izleyiciler, altıncı bölümümüzü tamamladık. yedinci bölüme kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esen kalın.